Çoban Ateşleri, Behçet Aysan. Herhangi bir yerinde dünyanın çobanlar ateşler yakıyordu ve suya iniyordu yaralı bir ceren. Çok uzaklarda şeker kamışı tarlalarında asi bir farabundo marti oluyordu rüzgar ve akşam. Herhangi bir yerinde dünyanın saat 9'u vurunca Greenwich bir silah tüccarı eritilmiş altın içiyordu ve kan. Kesik çocuk başından yapılmış kupasından. Herhangi bir yerinde dünyanın bir tutuklunun yüreğindeki avluya konuyordu güvercin. Prangalardan, kelepçeden, bukağıdan sardunyalar açıyordu pas renginde. Çok uzaklarda yün eğiriyordu resmime bakarak anam. Ve benim şarkıma karışmış vinç sesleri geliyordu doklardan. Herhangi bir yerinde dünyanın çobanlar ateş yakıyordu hala.